Edindiğim bilgiler şu yönde, özellikle iktidar çevrelerinden edindiğim bilgiler şu yönde. Şimdi Orhan İnandı ile ilgili Kırgızistan'daki Bişkek Büyükelçiliği'nde tutuluyor ve Türkiye'den özel bir takım kimyasal ilaçlar götürülerek sorguda kullanıldığı yönünde bilgiler var. Buradaki amaç ne? Buradaki amaç şu. Orhan İnandı'ya bir takım hazır matbu ifadeler imzalatılarak, işte bir takım yalan beyanlar imzalatılarak bunlar üzerinden itiraflar adı altında bir kampanya başlatmayı planlıyor Erdoğan. Kırgızistan'ı şu açıdan çok önemsiyorlar. Kırgızistan'da bunu başlatırlarsa diğer ülkelerde de, özellikle de Orta Asya'nın diğer ülkelerinde ya da Balkan ülkelerinde aynı taktiği uygulamayı düşünüyorlar. Yapmak istedikleri şey şu, işte Orhan İnandı'ya işkenceyle, bir takım kimyasal ilaçlarla, bir takım itiraf adı altında kendi hazırladıkları ifadeleri, imzaları, şeyleri imzalatıp onun üzerinden bir kara propaganda süreci başlatacaklar. Amaçları da şu, işte Kırgızistan'da yok. Yani Türkiye'de yaşanan sürecin aynısını yapacaklar. Ne gibi? İşte bunlar devlette paralel devlet kurdular, örgütlendiler, devlete sızdılar vesaire. Aynı şeyleri Kırgızistan'da başlatmayı planlıyorlar. Hatta bunun için edindiğim bilgilere göre Türkiye örtülü ödenekten bayağı bir para da vermiş Kırgızistan'a. Hatta Facebook bütçesi bile ayrılmış. Facebook'ta kara propaganda çalışmaları yapılabilsin diye. Hatta bir videoyu izleme imkanı buldum. Yani Türkiye'nin desteğiyle hazırlanmış. Hani bildiğimiz, biz de Türkiye'de birebir hani 17 Aralık sonrası gördüğümüz kara propaganda videoları vardı ya. Aynı yöntemle hazırlanmış. İşte bunlar devlete sızıyorlar, işte karanlık bir örgüt, şöyle yapılanıyorlar, böyle yapılanıyorlar, arkasında işte 15 Temmuz'u yaptılar falan. Bunun Kırgızca versiyonlarını da başlatmışlar, Facebook dolandırıyorlar. Hatta bunları Facebook reklamlarına ciddi para harcayıp Facebook'ta önünüze düşürüyorlar, insanların önlerine getiriyorlar. Bir böyle bir boyutu var. Sonra örtülü ödenekten daha fazla para verip Kırgızistan'da bir devlet binası yapma sözü vermişler. Hani Kırgız halkının da gönlünü kazanabilmek için Orhan İnandı ile ilgili kara propaganda haberleri başlayacak. Şimdi bugünlerde bu yönde çalışmaları da var. Yani devlet işi gücü bırakmış yoğun bir şekilde hem parasıyla hem personeliyle hem de güvenlik birimleriyle Orhan İnandı'nın Kırgızistan'ın nezdinde itibarsızlaştırmak için, oradaki Türk okullarını itibarsızlaştırmak, kriminal hale getirebilmek için yoğun bir kara propaganda çalışması var. Ve bunun için ciddi para harcıyorlar, ciddi personel mesai yapıyor. Yani o kara propaganda süreçleri Türkiye'den gördüğümüz, o 28 Şubat döneminde gördüğümüz, işte daha sonra 17 Aralık sonrası gördüğümüz şeytanlaştırma, kara propagandayla kriminalize etme süreçlerini önce Orta Asya'da sonra da Balkanlar'da yapmayı planlıyor.